Merhaba, Mizansör'ün dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ekip arkadaşlarım bana dedi ki haber sunucu gibi sunuyorsun dedi. Ben de komik bir giriş yapmaya çalışayım dedim. Bugün hatta böyle sanatsal çalışma bile yaptık yani böyle. Çok değişik. Ekip arkadaşlarımla hepimiz, bunlar benim, bu benim. Bunlar da böyle ekip arkadaşlarım. Sanatsal çalışmam bile var. Bugün sizlerle Mizansör'ün dördüncü bölümünü işleyeceğiz. Ne oldu oğlum sana? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Sil kapat gidiyoruz. Arkadaşlar bunun havası öldürdü yani. Arkadaş şuraya geliyorum. Güler yüzlü güler yüzlü. Arkadaş sanki böyle değişik, morali bozuk. Her hafta birinizin morali bozuk olmak zorunda mı ya? Bak orada Eda oturuyor, onun da morali bozuk. Ne oldu sana gene? Senin zaten hep canın sık. Kapat git. Ya sen? Oğlum senin baban cami hocası la. Cami hocası. Sen namazı kılarsın, abdest alırsın, gelirsin buraya durursun yani. Şey çeker, mizah programı çekersin yani sen. Hayırdır inşallah yani. <laughs> Abi ne bu ego ya? Ne bu ego ya? Hollywood'da film çekmiyoruz ki ya. Böyle kameralarla tık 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 tık. Silahlı film çekme sahnesi bilmem ne. Tabii e, Johnny Sins var, onu geçiyorum evet. Onu geçtim yani. Biz Hollywood'da film çekmiyoruz yani. Biz burada alt üstü mizah programı yapıyoruz ya. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Bunların hepsi Hollywood etkisi işte arkadaş yani itfaiyeci olacak yere bu böyle. E... <laughs> Mesela bak bunların hepsi meslek egosu. Çünkü neden? Araba bayisine gidersin. İşte araba alacaksındır. Sıfır arabaya bakmaya gidersin. İşte müdürü görürsün orada. Müdür işte kahvesini yudumlar. Takım elbiseli. Kimseye pas vermeyen bir tiptir. Aslında o takım elbiseyi ve o makamı alsan elinden hiçbir boku yoktur. Sadece insandır. Sabah gider morali bozuk bir şekilde. Kızım bana bir kahve yap. Adamın yüzüne bile bakmaz, bakmaz. Kızın yüzüne bile bakmaz. Kızım bana bir kahve yap. Ne oldu la buna? Ne oldu yani? Biz de mizah programı çekiyoruz diye bize mi değişelim? Al işte bak çocuk gibi elimize şeyler yapıyoruz işte yani. Bu bitti. Şimdi ondan farkın yok ki ya. Hep Hollywood edaları böyle. Of kameramanım ben. Çekin beni çekin. Ben çekiyorum bunu. Ya bundan gülün biraz yani. Bu böyle bir şey yok yani tabii ki. Bunların hepsi Hollywood etkisi. Gelecek karşına bir tane izbandut gibi adam. Dizel böyle. Var ya vardı ya bizim. Tabii o dizel, mazot, benzin onlardan değil yani. Vin Diesel yani. Tamam bu çok kötü oldu, kapatın. Eda. Kız.
Kızım ne yapıyorsun sen orada ya? Bir gel şuraya otur şuraya. Kızım bak çekim yapıyorum bak senin yüzünden, senin sevgilinin de sana da başlayacağım artık. Gel şuraya, şuraya gel. Neyse bak meslek egolarından bahsediyorum, senden de bahsedeceğim. Neyse şimdi bu küçük yerlerde daha fazladır tabii ki. Gidersin işte e, sanayiye, bir fabrikatör vardır. Fabrikatöre gidersin. Aslında gerçekten çok büyük fabrikatörlerin yanında hiçbir şeydir. İşte burası bizim sanayi. Bak burası böyle. Burada şöyle oluyor. Burada şöyle oluyor. Burada böyle oluyor diye gösterirler sana. C N C makineleri. Ondan sonra e, işte çalışanlar, işçiler. on tane çalışan vardır arkadaşlar ama egosundan geçilmez. Özellikle bu küçük yerlerde. Ne bileyim İstanbul'da böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Sanayi memleketinde böyle bir şey. Ama bizim Konya'da acayip çok var değil mi Eda? Seninkiden biliyorum ben. Evet. Hmm. <laughs> Durdukları yerde sanki damızlık inek satıyorlar. Böyle bizim fabrikalar falan. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor kız? Kameraman uçuyor. Arkadaşlar kameraman alttan yürüyor yani. Artık herkes stüdyoda çıldırmış durumda. Biri orada oturuyor tribe giriyor. Biri aşağıdan sürünüyor falan. Biri havadan uçacak falan böyle yakında. Onu bekliyorum artık yani. Çok önemli. Tabii egosu da önemli. Geçen sene abi bundan yok geçen sene değil bundan iki sene evvel önce staj görüyorum. Sonra bir baktım işte burada toplantılar falan oluyor. Gittim oraya işte hani staj gördüğüm için hani rahat rahat gezebiliyorum.
Abi bir sigara arası mı versek ya?
Bak ya. Oğlum şurada çekim yapıyoruz ya. Ne, ne sigarası ya? Şurada çekim yapıyoruz daha dur yeni başladık. Neyin? Eda ile git sen sigaranı iç gel, ben burada çekim yaparım. Eda. Hı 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 hı. Neyse. Ee, geçen sene e, pardon iki sene evvel önce bu staj yapıyorum. E, fabrikadayız. Ondan sonra geziyorum ben. O ara böyle e, işte mühendisler falan gelmiş, işte iş yapılıyor falan. Gittim onların yanına takılıyorum böyle. Sonra işte biri geldi falan, İstanbul'dan gelmişler falan. Sohbet ediyoruz falan. Sohbet muhabbet derken falan yemek yedik falan. Bayağı sohbet ilerledi. Güzel bir şey gidiyor. İşte konuşuyoruz falan, işte konuştum, sohbet ettim falan. Dedim ki siz dedim ne iş yapıyorsunuz? Hani ne konumundasınız? Hani tercümanı da olabilir. Hani ne dedim yani konumuz? Bana dedi ki yüksek mühendisim ben. Yüksek mühendis. Hmm, bunun alçağı da mı var acaba? Yerde yüksek, yer orta. Hmm. Instagram'ı biliyorsun değil mi Eda? Biliyorsun. Geçen gün abi orada can sıkıntısından geziyorum. Hikayelere falan bakıyorum. Kızın birine denk geldim. Kız Konyalı. Konyalıysa korkun abi ya. Gubuz olur. Gubuz. Açılın. Kız burada üniversite okuyor. Üniversite okurken nasıl olduysa bu acaba şey böyle giyim işine falan giriyor.
Neyse işte yaklaşık kızın storylerini takip ediyordum. Hani biliyorum hani yaklaşık olarak. İşte kız işte mo, e, giysi sattığı için böyle sanki kendini böyle çok havalarda görüyor. İşte yok. E, bilmem ne moda. Bugün Bursa'da toplantılara giriyor. Bilmem ne modayı bugün yemeğe çağırdılar. Bir de şey yazmış. Geçen gün kar yağdı ya. Şey yazmış. Bu havada finale mi gidilir? Havaya bakar mısın bir? Altındaki araba Renault Kangoo. Hmm diye giden araba, adam hala artistlik yapacağım diye uğraşıyor. Hala. Yani hani böyle çok zengin falan değil. Yani hani alt üstü normal bir gelir seviyesine sahip bir insan. Fakat böyle insanlar olduğu sürece ülke gelişmez. Niye? Gubuzluk yapıyor. İşte yok. Bilmem ne moda yeni yolda geziyoruz. Yurt dışında çalışan akrabalarım var mı? Var ya da yok. Yok. Bilmiyor musun yurt dışından genellikle gelenleri? Bilmiyorsun. Ben anlatayım o zaman sana. Hemen anlatayım. Arkadaşlar yurt dışından geleni gidenler orada çalışmaya başlarlar. Önce kötü kötü durumda olurlar. Tabii oranın şartları bizim buraya göre gerçekten çok çok iyidir. Her zaman için bunu şey yapmışımdır. Hatta ve hatta bu videoda bunu söylerim. Bizim eğitimimizden hiçbir halt olmaz. Onu söylüyorum. Ben yurt dışında eğitimi daha çok beğeniyorum. Ama adamlar oraya gidiyor, çalışmaya gidiyorlar. Şimdi baktığın zaman orada e, adam atıyorum bir yere e, temizlikçi olarak giriyor. Tabii ki ben burada küçümsediğimden falan değil. Hep hepimiz emektar insanlarız yani. Adam geliyor çalışmaya. Adam orada euro ile maaş aldığı için atıyorum üç bin euro maaş alıyor. E tabii bu adam gelinceye kadar parayı biriktiriyor. Parayı yemiyor. Yani orada oranın şartlarına göre normal. Gerçekten orası ucuz yani. Ben geçen gün bir video izledim. yüz euroya adam alışveriş yapıyor. Adam evine almadığı şey yok. Öyle bir şey. Neyse e, buraya geliyorlar. Allah Allah, buraya gelirken yedi serileri, B M W, şey Mercedes S-Class serileri, Allah Allah sanki bir görsen gelmiş A Paşa geliyor böyle. Geliyorlar buraya işte iki üç araba geliyorlar genellikle. İşte Almanya çikolataları bilmem neler. Şunu sizin için aldım, bunu bizim için yaptım. Aslında Türkiye şartlarında sen bu adam bu hale gelemez. Temizlikle gelemez yani. Kesinlikle gelemez. Ha keşke gelse. Gelse çok iyi olur. Gerçekten emektar insanlar. Ondan sonra geliyorlar buraya. Of, paralarından geçilmiyor. üç ay boyunca burada yiyorlar, içiyorlar. Oh! Bir de adamlar hep genellikle oradakiler hep böyle duba gibi oluyor. Niyeden biliyor musun? Adamlar hep fast food diyor abi. Adamlar hiç et yemiyor ki. Et yiyor. Hep böyle zararlı ürünler, hep şey yiyorlar. O yüzden bu Türkiye'nin yemek konusunda gerçekten çok şanslıyız. Fakat eğitim seviyesi olarak hiç bahsetmiyorum. Hele siyasetten at çöpe yani. Hiç bahsetmiyorum böyle. Adamlar geliyor buraya. Gubuzluğundan geçilmiyor. Of, iki euroya gömlek mi olur at. beş euroya şey mi olur at. Adam tüm yıl kazandığını burada üç ay boyunca yiyip gidiyor ve üç ay boyunca gubuzluk yapıyor. İşte geziyor, geziyor. Ben gene bir gün geziyorum, denk geldim birine.
Adam bir yiyor, dört araba gelmişler. Dört araba durmuşlar. Dinlenme tesisinde yemek yiyorlar. Ve dört tanesi de yani normalde hani nereliydi? Yozgat tarafından bu adam. Dört tanesi de o tesiste durup yemek yiyorlar. Yemek yerken denk geldik falan. Hani bakıyorum hal hareketlerine. İşte çocuklar habire yiyorlar falan. Tabii yer, tabii yer yani. Hani çünkü niye? Euro ile Türk lirası kıyaslanamaz bile. Adam tüm yıl çalıştığını biriktiriyor, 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 biriktiriyor. Buraya geliyor. Hop gobuzluk böyle, hayranlar böyle bilmem neler. Allah Allah işte herkes işte herkese böyle alttan bakmalar falan.